Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Sizlere üç artı bir açık mutfak, yani kısmen ayrı mutfak diyelim. Özel yüzme havuzlu, geniş bahçeli, tam müstakil otoparklı bir villa tanıtımı için geldik. Tabi villayı tanıtmadan önce bir takım şeyleri söylemem gerekiyor. Hakikaten son zamanlarda e, Altınkum'da e, dört buçuk beş milyondan aşağı yer bulmakta zorlanıyoruz değerli arkadaşlar. Tabi buranın fiyatı gayet uygun. E, takdir edersiniz ki daha önce de bunu tanıtmıştık. E, fiyatı çok fazla değişmedi değerli arkadaşlar. Sıfır yapıdan bahsediyoruz. Şu anda otoparkın girişinin üzerindeyiz. E, Denizli traverteni dediğimiz traverten mermerlerle döşenmiş otopark girişi. Hemen karşımızda da ideal bir havuz alanımız var. Havuzun yan tarafında da güzel bir bahçe alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Dediğim gibi e, gördüğünüz alan komple, yani e, veranda kısmı e, komple Denizli traverteni dediğimiz traverten mermerlerle döşenmiş. E, tabi verandada çıkış sürgülü bir kapımız var. Sağında ve solunda da aplik lambamız mevcut. Yan tarafta gene bahçemiz devam ediyor. Daha önce çekimlerde bu e, gördüğünüz pergüle kısmı yoktu değerli arkadaşlar. Yani çelik kapının üzerindeki pergüle, şu gölgelik alan yoktu. Tabi bunu da son derece kaliteli güzel bir malzemeyle yaptılar. E, Bordex malzemeyle kaplamasını yapmış, spot lambaları vermiş. Tabi e, bahçe kısmına baktığımızda peyzaj alanımız eksik değerli arkadaşlar. Yani bunu bostan olarak kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İstenilirse de çim ekebiliriz. Tabi bu arada yan tarafı Londra'dan Hacı Kılıç Bey'e vermiştik. Kendisi de çok memnun. Evinde ciddi anlamda da kar etti değerli dostlar. Gayet güzel, gayet ferah bir evden bahsediyoruz. E, kaliteli işçilikle yapılmış. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimin eline sağlık. Detaylı güzel bir çekim yaptı. Şimdi biz fazla vakit kaybetmeden hemen binanın girişine doğru gidelim. Çelik kapının girişine doğru gidelim. Dediğim gibi dört buçuk beş milyona zorlanıyoruz değerli arkadaşlar. Bu fiyatı şu ana bana göre uygun. Yani kelepir demiyorum ama uygun fiyata değerli arkadaşlar. Şu anda e, tam bağımsız, tam müstakil, geniş bahçeli, üç artı bir kısmen ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde villamızın fiyatını da hemen sizi yormadan söylemek istiyorum değerli dostlar. Bu güzel villamızın fiyatı üç milyon altı yüz bin T L. Değerli arkadaşlar, liste fiyatımız üç milyon altı yüz bin T L. Tabi bununla ilgili ufak da olsa bir pazarlığımız mevcut. Şimdi çelik kapının girişindeyiz. Üstünde zaten pergülemiz mevcut. Spot lambalar verilmiş. Tabi çelik kapının giriş kısmına böyle yan duvarı komple patlak taşlar da dediğimiz taşlarla dekore edilmiş. Hemen çelik kapımızdan içeri giriyoruz değerli arkadaşlar. Şu mevcut koltukları, sandalyeleri dikkate almayın. Ekstradan fazla malzeme vardı. Buraya almış arkadaşımız. yüz yirmi altmış e, grant malzeme kullanmış. Siyah renk düşünülmüş. Tabi gün ışığı, led ışıklar verilmiş salon kısmına. Işık ve aydınlatma için bir pencere, veranda alanına çıkış için bir tane sürgülü kapı verilmiş. Kalorifer sistemlerimiz döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Altyapısı tamamen hazır. Televizyon ünitesini karşı tarafa konulmuş. Dediğim gibi E, kısmen ayrı mutfak değerli arkadaşlar. Şu anda çelik kapıdan girdiğimizde sadece salon kısmını görüyoruz. Tabi buradan ileriye devam ettiğimizde devam ettiğimizde şöyle bir e, vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Yani çelik kapının yan tarafına geldiğimizde vestiyer alanımız var. Mutfağımız gömme mutfak. Kısmen ayrı dediğim yani kastım bundan ibaretti değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfak dolabımız mevcut. Buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, bulaşık makinesi, granit evye, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Bunun en güzel yeri de nedir? Buradan mutfaktan da arka bahçeye çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Çok amaçlı, çok kullanışlı bir mutfağa sahibiz. Tabii mutfak bankosuna baktığımızda siyah granit e, banko kullanılmış, yani tezgahımız. Siyah granit evyemiz var. Evyenin karşısında da bahçeye bakacak şekilde güzel bir pencere, sürgülü penceremiz var. Buranın bir güzel yeri daha var değerli arkadaşlar. Giriş katta hem banyo hem tuvaletin olması gerçekten güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen banyo kısmına gidiyoruz. Gördüğünüz üzere yüz yirmi altmış e, mermer görünümlü, hem e, duvarları komple kaplanmış. Kumlama temper camla duşakabinimiz yapılmış gördüğünüz üzere sürgülü kapı gayet ferah, gayet geniş. Hemen gömme klozetimiz burada. Çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Beyaz Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye. Aynı zamanda ayna, aynanın üzerinde led ışığımız mevcut. Led ışığın yanında da hemen gördüğünüz üzere bir etajer yerimiz mevcut değerli dostlar. Gayet kullanışlı bir yer. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Yukarı doğru birinci kata çıkarken Mersin beji dediğimiz bej mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Alüminyum korkuluklarla e, korkuluklarımız yapılmış. Spot lambalar verilmiş. E, merdivenler gerçekten güzel. Kaliteli mermerler. Teşekkür ederim Sinan. Sinan aynı zamanda ışıklandırmayı da yaktı. Yukarıya çıktığımızda güzel bir hol alanımız var. Tabii ben hola girmeden önce genel bir banyoyu tanıtalım. Banyonun üzerinde fazla durmayacağım. Alt taraftaki banyonun hemen hemen aynısı, sadece fayans renklerini değiştirmiş. Tabii e, gri seramik kullanılmış. Duşakabin aynı, klozet, Hilton dolabı aynı şekilde e, gene led lambamız çift açılımlı, vasıtas penceremiz mevcut. İç kapılar lake çizilmeyen kapılardan yapılmış. Birinci odamıza giriyoruz değerli arkadaşlar. Birinci odaya geldiğimizde altmışa altmış porselen seramik döşenmiş. Süpürgelikleri antresit renginde düşünülmüş. Tabi tavanda iki tane spot artı led ışıklarımız var. Tabi klima tesisatları duvarların içerisinde yapılmış. Karşı tarafa baktığınızda ben balkonu açmak istemiyorum. Hava biraz rüzgarlı. Gayet geniş, ferah bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Şimdi birinci odamız bu şekilde. İkinci odamıza giriyoruz. İkinci odamızın da balkona çıkışı mevcut. Aynı zamanda iki tane pencere verilmiş. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir yatak odası değerli dostlar. Gayet güzel. Balkon L şeklinde dönüyor. Her iki odamızda da balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Size bahsettiğim gibi gerçekten zorlanıyoruz. Yani Altınkum Mahallesi'nde artık dört buçuk beş milyona yer bulmakta zorlanıyoruz. Bana göre şu anda an itibariyle en uygun e, villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Tabi sigortayı açmak istiyorum. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Dediğim gibi gene bej basamaklarımız, yani Mersin beji dediğimiz bej, bej basamaklarımız mevcut değerli arkadaşlar. Müştemilat kısmına çıktığımızda ufak bir hol alanımız var. Tabi teras kısmımız var. Burada odamız var. Burada ne yapmış arkadaşımız? Buraya çamaşır makinesi yerini yerleştirmiş. Yani sağlık şeklinde burayı düşünülmüş bir çamaşır makinesi yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi üçüncü yatak odasına geldiğimizde üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli dostlar. Hemen lambayı da yakayım. Gayet geniş, ideal bir yatak odası. Tabi burada bir kiler alanımız var. Çatı arasını düş, değerlendirmiş. Ekstra malzemeniz varsa kiler alanımız bu şekilde gayet geniş. Tabi altına fayans vesaire bir şey yapmamış. Ebeveyn banyolu demiştim. Biraz küçük ama ideal bence. Hemen şurada lambasını yakayım. Gördüğünüz üzere e, gayet güzel bir duşakabin, klozet var. Tabi Hilton dolabı, e, dolabı yerleştirmemiş. Onu da odanın dış kısmında burada e, bir lavabo yeri yapmış. Yani tuvalet ihtiyacı, duş ihtiyacını aldıktan sonra burada el yüz yıkama yerimiz mevcut. O da gayet geniş, kullanışlı. Ön tarafta da ufak bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Şimdi videomuzu bağlayacağız. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Sıfır yapıdan bahsediyorum. üç artı bir kısmen ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, özel otoparklı, tam müstakil, tam bağımsız triplex villadan bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Gerçekten kaliteli malzemelerin e, işçiliği yapılmış güzel bir villadan bahsediyoruz değerli dostlar. Tabii Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu güzel villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı üç milyon altı yüz bin T L. Liste fiyatımız üç milyon altı yüz bin T L. Tabii pazarlığa açığız. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.